Değerli konuklar, türkkad, Türk Kadınları Kültür Derneği İstanbul Şubesi'nin Cemal Nur Sargut Hoca önderliğinde düzenlediği Sırrın Sırrı Sultan Veled Uluslararası Sempozyum'un artık son günü, son oturumu. Günler boyunca Tanrı erlerini andık ve daha birçok sempozyumda ümit ediyoruz ki birçok Tanrı erini anarken gene birlikte olalım. Günler boyunca gene şunu idrak ettik, Sultan Veled bütün eserlerinde hep kamil insanı anlatıyor. Görenin gördüğünün cinsinden olduğu hükmünce kendini de anlatmış oluyor. Eserlerinde peygamberlerin varisi olan kamil insanlara kah Tanrı eri, kah veli, kah erenler, kah Tanrı adamı diyor. Bir ifadesinde de veliler hakkın sırlarıdır. Sır gizli olduğu için herkesin evliya, evliyayı görecek aklı ve gözü yoktur. Onu sadece hak ve bir başka veli yakinen bilebilir, görebilir. Çünkü güzin, seçkin olana güzinden başkası cins olamaz. Melek melekle namazda, şeytan şeytanla ateştedir. Bütün bunlara rağmen veliyi tanımak mümkündür der Sultan Veled. Toza toprağa bulanmış olsa da altını tanırsın. Zatı peygamberlerin mirasçıları onlardır. Söz yoluyla nur saçar onlar. Bilgileri gönüllere nur bağışlar. Gerçekten uzak olan kişi onların sözleriyle yakınlığı bulur. Onların kapısına gelenler Tanrı sıfatıyla bezenirler. İnşallah bizler de bu sıfatlarla bezenelim diyoruz ve son oturuma böyle başlıyoruz. Oturum başkanımız Ümit Safi, katılımcılarımız Amerika Birleşik Devletleri'nden Boston Üniversitesi İlahiyat Fakültesinden Profesör James Morris ve İstanbul'dan Saint Pierre Dominiken Kilisesi'nden Doktor Fabio Alberto Ambroso ve bu sempozyumun düzenleyicisi türkkad İstanbul Şubesi Başkanı, mutasavvıf yazar hocamız Cemal Nur Sargut hocamız. Buyurun efendim, lütfen.